Haberimizi izlerken bir yandan da abone olmayı unutmayınız. Haberimize geçelim. 2018 yılından bu yana verilmeye devam eden bayram ikramiyesi hakkında meraklı arayış devam ediyor. Toplam 4 yıldır verilen bayram ikramiyesi, Ramazan ve Kurban Bayramı'nda olmak üzere yılda 2 kez veriliyor. Emekli, dul, yetim ve malulen emekli vatandaşlara, geçtiğimiz yıl verilen bayram ikramiyesi 1100 Türk Lirası olmuştu. Peki bu yıl yeni bayram ikramiyesi rakamı kaç ve bu miktar ne zaman verilecek? İşte konuya ilişkin güncel durum. Bu yıl, 2, 3, 4 Mayıs 2022 tarihlerinde Ramazan Bayramı kutlanacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin canlı yayında önemli açıklamalar yaptı. Bakan Bilgin, ikramiye 1100 lira olarak 28 veya 29 Nisan'da ödenecek, dedi. Bayram ikramiyesine zam yapılacak mı sorusuna ise şu cevabı verdi. Bu konuda henüz bir kararımız yok. İkramiye 1100 lira olarak 28 veya 29 Nisan'da ödenecek. Ödeme tutarı her zaman değerlendirilebilir. Sayın Cumhurbaşkanımızın gündeme getirebileceği şeyler olabilir. Tüm dünyanın gündeminde enflasyonu yok etme amacı varken, hiperenflasyon tehlikesini çağrıştıracak söylemleri doğru bulmuyorum. Haberimizi izlediğiniz için teşekkür ederiz, lütfen abone olmayı unutmayınız.